Merhabalar. Sirke konumuza devam ediyoruz. Ee, pek çok sirkeler yaptım biliyorsunuz. Videolarım kanalımda var. Nar sirkesi, üzüm sirkesi, elma sirkesi ve en çok sorulanlardan bir tanesi de şimdi de tam zamanı ayva sirkesiydi. Ayva sirkesi ile ilgili nasıl yapılır soruları gelince bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi sirkeler mantıken hepsi aynı sistemde yapılıyor. Yani meyve, su, üzerini kapatıp üzerinde sirke anası oluşuncaya kadar karıştırıyoruz. Sirke anası olduktan sonra dinlenmeye bırakıyoruz. Sirkemiz olgunlaşınca da süzüyoruz. Bunun süresi de yaklaşık kırk beş elli altmış gün meyvesine göre, meyvenin içerdiği şeker oranına göre değişiyor. Şimdi ayva da son derece şifalı meyvelerden bir tanesi. Sirkesi de çok güzel olur. E, ayva sirkesinde kullanacağınız ayvaların mümkün olduğunca organik olmasına, yine ilaçsız olmasına dikkat edelim. E, ayvalar eğer e, dışından tamamen işte böyle tüyü alınmış, hatta dışı böyle mumlanmış, çok parlaksa, diyelim ki başkasını bulamadınız, gittiniz marketten, pazardan bulduğunuz ayva böyle. O zaman kabuklar, kabuklarını soyabilirsiniz ya da güzelce sirkeli suda yıkayarak, ovalayarak, fırçalayarak dışındaki o mumlu maddeyi, kaplamayı arındırabilirsiniz. Çünkü kabuğuyla kullanacağız. Ee, içerisindeki çekirdek yataklarını çıkartıyoruz ve ayva şeker oranı düşük meyvelerden biri olduğu için ayva sirkesinin içerisine fermente olup sirkeye dönüşmesi için ya bir kaşık, iki kaşık kadar bal veya bir iki kaşık kadar şeker ilave edilir. Ben ikisini de kullanmayacağım. Şeker yerine bu sirkenin ihtiyacı olan fermentasyonu sağlamak üzere bir tane elma doğrayacağım. Tatlı bir elma bu. Elmanın şekeri de ayvayı destekleyecek ve sirkemiz olacak. Şimdi sirkenin yapımına geçiyorum. Buraya doğradım ben ayvaları, hazırladım gördüğünüz gibi. Bunlar değişik boylarda, böyle irili ufaklı ayvalar. Bakın o kadar ufak ki e, organik olduğu için tamamen ilaçsız. İşte kurt girmiş olan yerleri de belli. Ya da ezilmiş, çürümüş, biraz burayı kuşlar gagalamış, onlar da belli. O kısımları kesip ayıklıyoruz. Çekirdek yataklarını özellikle çıkartıyoruz. Çünkü çekirdekler e, pektin içerdiği için böyle bir ayva tatlısındaki gibi jöleleşmeye sebep olabilir. Onun olmasını istemiyoruz. Sadece bize ayvanın kendi etli yerleri lazım. Şöyle bölüyoruz parçalar halinde.
Elmayı da şimdi şöyle dörde bölüyorum. Onun da aynı şekilde çekirdekli kısımlarını alıyoruz. Kabuklar iyice güzel yıkandığı için gelişi güzel doğruyorum. Bu çekirdek yataklarını da ayvadan aldıklarınızı, elinizde fazla miktarlı ayvanız olacaktır sirke yapmak için. Böyle iki üç tanesini ayırıp ayva tatlısı yaptığınızda pişerken suyunu atarsanız şahane e, jöle yapar tatlının içerisine. Şimdi elmaları da aynen kabaca doğrayarak ayvalara ilave ettim. Ayvalarım doğrandı, hazır. Kavanozum hazır ve içme suyum hazır. İçme suyu kullanıyoruz mutlaka sirke yaparken. İyi bir su olması lazım ki sirkemiz de güzel olsun. Bir tane ince tüle ihtiyacımız var böyle ağzını kapatmak için. Bir ip veya bir tane de lastik. Şimdi önce meyveleri dolduruyorum. Yani ayvaları koyuyorum. Önce böyle bir kilo kadar e, az miktarlı meyveden deneyin. Her ne sirkesi yaparsanız yapın. Benden nacizane küçük bir tavsiye. İlk kez yapıyorsanız az miktarlı deneyin. E, ona göre gözlemleyerek bu tecrübeyi yaşayın. Başarılı olursanız ondan sonraki sirkelerinizi gönül rahatlığıyla çok miktarlı olarak yapmaya devam edebilirsiniz. Üzerine geçecek şekilde suyu doldurmaya başlıyorum. Üzerinde mutlaka bir hava boşluğu bırakacağız. Şimdi doldurduğum kavanozun üçte biri meyve, kalan orta kısım üstüne çıkacak kadar su. Yine üzerinde meyve yüksekliği kadar hava boşluğu bırakıyorum. Bu hava boşluğu fermentasyon esnasında çok işe yarayacak. Çünkü şişecekler, yükselecekler, önce yukarıya toplanacaklar ve meyveler e, sirkeye dönüşmeye başladıkça, fermente oldukça, yani mayalandıkça yavaş yavaş dibe çökecekler. Tamamı dibe çöktükten sonra, yani bütün ayvaları dipte gördükten sonra karıştırmayacağız. Karıştırma işlemimizde şöyle tahta bir kaşık kullanarak, şöyle sapını kullanarak bir kere çeviriyoruz. Yani her gün yapacağınız karıştırma işlemi bu kadar arkadaşlar. E, haldır haldır karıştırmıyoruz, hızlı hızlı karıştırmıyoruz. Çünkü yumuşadıkça meyveler, özellikle elma sirkesinde elmalar hızlıca dağılmaya başlıyor. Bunlar renk değişimine uğrayacak. Bakın bu bilgiler çok önemli. E, çünkü adım adım takip ederken neler olacağını bilemediğiniz zaman işi çözümleyemiyorsunuz. Onun için ben tek tek anlatıyorum. E, ne olacak? İşi aşağı mı çökecek, yukarı mı toplanacak? O yüzden o gözlemleri yapmak çok önemli. Meyvelerin rengi değişecek, yukarıya toplanacak, şişecek, ekşiyecek, köpürecek, sonra aşağıya çökecek. Ama biz meyveler dibe çökene kadar günde bir kez bu karıştırma işini, bu kadarcık, bunu yapacağız. Üzerinde sonra pelte şeklinde bir sirke anası olacak. Böyle jöle gibi bir şey, bir tabaka gibi.
O oluştuktan sonra artık sirkeniz mayalanmaya başlayacak. Sirke anası dediğimiz şey sirkenin mayası zaten. Ee, üzerindeki tülbent her zaman tülümüz kapalı duracak bu şekilde. Her karıştırmadan önce açacağız, karıştırıp kapatacağız. Nereye koyacağız? Direkt bir gün ışığı altına koymayacağız. Serin bir yerde bekleyecek. Yani oda sıcaklığında, mutfağınızın bir köşesinde, bir dolap arkasında bir yerde, balkonunuz varsa kapalı bir balkonda bekleyebilir. Ne kadar sürede olacak derseniz, e, ayva çok şekerli olmadığı için biraz daha geç bir sürede olabilir ama kırk beş elli gün, altmış gün gibi bir süre takip edeceğiz, bekleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi ben kendimce bir dokunuş yapacağım bu sirkeye. E, ayva ve ıhlamur birbirine çok yakışır. Koku, tat, aroma olarak. Şimdi burada kendi kuruttuğum ıhlamurlarımdan bir tutam da şöyle ıhlamur atacağım içerisine. Böyle daha bir hoş kokulu olsun sirkem diye. Çünkü ıhlamur çayı da demlerseniz içine bir parça ayva atarak onu tatlandırabilir. Ayva tadıyla, kokusuyla birlikte daha hoş bir ıhlamur çayı içebilirsiniz. Bu da küçük bir bilgi olsun. Şimdi ağzını kapatıyorum ve artık sirkemizi olgunlaşmaya bırakıyoruz. Sirke olgunlaştı. Meyveler dibine çöktü. Sirke anası oluştu. Açtınız, tadına baktınız, tadı güzel, kokusu güzel, pırıl pırıl. Artık süzüyorsunuz. Süzerken de yapacağınız işlem çok basit. Bu ağzındaki tülü kullanıyorsunuz. Ağzına örttüğünüz tülbentten kavanozu yavaşça eğerek bir huni kullanarak cam şişeye doldurun. Ağzı sıkıca kapanabilen bir tıpası, bir kapağı olsun. Cam şişeye koyduktan sonra da bir ay kadar daha kullanmadan bekletirseniz iyice olgunlaşır. Bekledikçe keskinliği ve sertliği sirkenin artar. Ama ben bunu sabahları şifa niyetine böyle bir hazımsızlık için, antioksidan olduğu için, faydalı olduğu için içeceğim diyorsanız aynı elma sirkesi gibi içebilirsiniz. O zaman o kadar sertleştirmeye gerek yok. Sirkeniz olduktan sonra şişelere doldurup hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Afiyet şifa olsun. Diğer sirke tariflerim de kanalımda mevcut. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgiler.